Çok güzel çalışıyor. Sessiz aslında.
Sporta ver bakayım belki. Çok güzel ya. Hiç ses yok ya.
Saat.
Saat gibi değil mi?
Kalemi değişti sıfır. Döner kumda sıfır. Ayna sıfır. Bak diş çekme mili de sıfır.
Ana mil.
Tabii canım.
Tamam. Banko taşlandı.
Bak. Aynen araba dışı bütün rulmanlarını, nihayesini, sarısını her şeyi değişti.
Sıfırlandı. Kalemlik.
Sıfır. Kalemlik de sıfırlandı. Kolu göbeğine kadar sıfır.
Döner punta.
Döner kumda da sıfır. Bor yağ tankı, yatakları her şey mevcut. Başka ileri de gidebilirsin.
Hazır mı makine?
Makinemiz hazır. Sadece bir diş takılacak makine. 2000 model.
Kaç modeldi bak?
2000 model.
2000 model. İki punta arası 1,5 metre.
1,5 metre. Çap 500 zaten.
Çap 500.
SN 50.
Tezgah hazır.
Evet.
Şöyle geçeyim ben de.
Yüksek yerler verelim.
Tamam ver. Tezgah harika. Süper. Çiçek gibi. Şimdi de alıcısına hayırlı olsun.
Aslında çok güzel. Bak şurada da bak nasıl çap.
Çok güzel.
Şu bir saniye. Bak şuraları görüyorsun. Çiçek gibi görüyorsun. Görüyorsun.
Harika ya. Çok güzel.
Yasına kadar ses yok bak motorda görüyor musun?
Gördün.
Duyamazsın.
Şu anda
Komple bunların hepsi bakımı yapıldı.
ileri gidiyor.
Motorun rulmanlarına kadar bakımları yapıldı.
Tamam. Çok güzel. Eline sağlık.
Bor yağ tankına kadar orijinal. Yatakları hepsi kendi orijinal. Sıfır ayna, sıfır döner kontağı dijital de takılacak. Alana hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Tamam Aslı. Var mı başka istek?